Yaşadığınız yer ne kadar kalabalık? Eğer bir şehirdeyseniz nefes alacak ferah bir alan bulabilmek için dış kesimlere doğru gitmelisiniz. Eğer büyük bir şehirdeyseniz geniş ve rahat bir yer bulabilmek için kilometrelerce gitmeniz gerekir. Neredeyse her yerde dip dibe yaşıyoruz. Daha da kötüsü dünya nüfusu her geçen gün artıyor ve yayılıyor. Buna bir de bizim ülkemizin senelerdir süregelen çarpık kentleşme sorununu da eklersek üst üste yığılmış durumdayız. Dar sokakların yüksek binalarla çevrildiği, gökyüzünün görünmediği, nefes almanın zorlaştığı mahalleler, ilçeler var. İnsanlık tarihinin başlangıcından bugüne kadar dünya nüfusu artarak devam etti. Ama bazı kırılma anları var ki o kırılmalar yaşandıktan sonra katlanarak arttı. Bunların ilki insanlığın doğduğu Afrika'dan çıkıp dünyanın çeşitli yerlerine yayılmasıydı. İkincisi ise yerleşik hayata geçilmesi ve tarımın başlamasıydı. Tarım devriminden sonra arada başka etkili gelişmeler olsa da en son ve en büyük kırılmaysa 1700'lerin ortasında sanayi devriminin ortaya çıkması ve buna bağlı olarak modern tıbbın gelişmesiyle yaşandı. Dünya nüfusunun ilk kez 1804'te 1 milyarı geçtiği tahmin ediliyor. 123 sene sonra 1927'de ise 2 milyarı geçti. 1927'den 33 sene sonra 1960'ta 3 milyarı geçen dünya nüfusu daha sonrasında günümüze gelene kadar ortalama her 12 senede bir 1 milyar civarında artmaya başladı. Bugün gezegenimizde yaklaşık 7 milyar 930 milyon insanla birlikte yaşıyoruz. Tarihin en kanlı iki savaşına da sahne olan 1900'lerde yaşanan baş döndürücü artış aynı şekilde devam ederse bu gezegenin kaynakları insanlığa yetmeyecek. Ek olarak bir de kapıda iklim krizi bekliyor. Daha çok nüfus, daha çok kaynağa ihtiyaç, daha çok tüketim, daha çok çevre kirliliği, daha hızlı azalan yaşam şartları. Ya döngü bir yerde kırılacak ya da insanlık olacakların farkına varıp geleceğe hazırlanacak. Dünyanın en prestijli tıp dergisi olarak kabul edilen The Lancet'ta Washington Üniversitesi'nin bir araştırması yayınlandı. Araştırmaya göre 2030 yılında dünya nüfusunun 9 milyar 700 milyona ulaşması fakat daha sonrasındaysa bu rakamın düşmesi bekleniyor. Anne baba başına düşen çocuk sayısı 1957'de 4.7 idi. Araştırmaya göre 2017'de bu rakam 2.4 çocuğa düştü. Eldeki verilere göre 2100 yılında anne baba başına düşen çocuk sayısı 1.7 olacak. Düşük doğum oranlarına ve yaşlanan bir nüfusa sahip olan Japonya, Tayland, İtalya, İspanya, Portekiz ve Güney Kore gibi ülkelerin nüfuslarının yarı yarıyadan fazla azalacağı düşünülüyor. 1300'lerdeki kara vebadan bu yana insanlığın sayısı ilk kez bu kadar keskin olarak düşecek.
Bugün dünya üzerinde yaklaşık 7 milyar 930 milyon insan olsak da hepimiz yer küreye orantılı olarak dağılmış değiliz. Fakat dünyada öyle ufak bir alan var ki tüm insanların yarısından fazlası orada yaşıyor. Myanmar'ın Monkent kasabası merkez alınıp 3300 kilometrelik bir yarıçapla çizilerek hesaplanan Valeriepieris çemberinin içinde dışarıda kalanlardan çok daha kalabalık bir nüfus bulunuyor. Bu çember hiçbir şekilde Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Afrika ve Avustralya kıtalarıyla temas etmiyor. Yalnızca Asya kıtasının bir kısmını kapsıyor ve bu da kıtanın yarısından daha küçük bir alan. Çemberin üçte biri denizlere ve okyanuslara denk geliyor. Kuzeyinde ise dünyanın en seyrek bölgeleri Moğolistan ve Sibirya'nın bir kısmı bulunuyor. Kısaca nüfus çemberin içinde de daha dar alana sıkışmış durumda. Tabii bu durumu dünyanın en kalabalık iki ülkesi 1 milyar 440 milyon nüfuslu Çin'i ve 1 milyar 380 milyon nüfuslu Hindistan'ı kapsaması oluşturuyor. Ayrıca 145 milyon nüfuslu dünyanın en kalabalık adası Java da buradadır. Oldukça ilgi çekici, dünyanın ve insanlığın geleceği açısından fikir verici Valeriepieris çemberi basit bir sosyal medya paylaşımı ile ortaya çıktı. 2013'te Teksaslı öğretmen Ken Myers yaptığı kaba hesaplamalarla bu çemberi tespit etti. Yurt dışında oldukça popüler olan Reddit adlı sosyal medya sitesinde paylaştı. Öncelikle Reddit kullanıcıları paylaşıma büyük ilgi gösterdi. Daha sonrasında basının ilgisini çekti ve en sonundaysa üniversitelerde araştırma konusu oldu. Londra Üniversitesi'ne bağlı olan ve dünyanın en prestijli okullarından biri olan London School of Economics'ten Profesör Danny Quah okulun resmi sitesinden konuyla ilgili bir makale yayınladı. Ken Myers, Valeriepieris çemberini ilk başta kabaca 4000 kilometrelik bir yarıçapla hesaplamıştı. Profesör Danny Quah, çemberi daha ayrıntılı verilerle ve bir bilgisayar algoritmasıyla tekrardan hesaplayarak daha da daralttı ve yarıçapını 3300 kilometreye düşürdü. Bu sadeleştirme sonrası dünyanın en kalabalık 10. ülkesi Japonya dışarıda kaldı. Ama Valeriepieris çemberi hala ilgi çekici özelliğini koruyordu. Valeriepieris çemberinin en ilginç özelliklerinden birisi ise dünyanın en kalabalık Müslüman nüfusunu kapsaması. Bulunduğu bölge Budizm, Hinduizm ve geleneksel Çin dinlerinin merkezi konumundadır. Fakat Orta Doğu'dan daha kalabalık bir Müslüman nüfusu da burada bulunuyor. Endonezya, Pakistan, Bangladeş ve Hindistan başta olmak üzere çemberin içindeki çeşitli ülkelerde toplam 800 milyon Müslüman yaşıyor. Örneğin yalnızca Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletinde 40 milyona yakın Müslüman yaşıyor. Çin'deki Müslüman nüfusuysa Türkiye'nin nüfusundan daha fazladır.
Peki nasıl oluyor da bu küçük çemberin içinde 4 milyardan fazla insan yaşıyor? Bunun sebebini ülkelerin tarihlerinde ve içinde bulundukları coğrafi koşullarda aramak gerekiyor. Sanayi devrimi öncesi toplumlarda nüfus, erişilebilen kaynakların miktarına bağlı olarak aynı oranda artıyordu. Bir bölgede dengeli bir iklim, verimli topraklar ve yüksek miktarda su varsa orada popülasyon da yüksek oluyordu. Kutup bölgeleri, Sibirya, geniş dağ sıralarının ya da çöllerin olduğu bölgeler, tropikal yağmur ormanları ve tuzlu verimsiz topraklar tarih boyunca insanlığın seyrek yaşadığı yerler oldular. Bu bölgelerde istikrarlı devlet yapıları kurmak her zaman zorluydu ve insanlar yerleşik olarak kalmadılar. Her seferinde dünyadaki daha verimli topraklara doğru göç ettiler. İnsanlığın Afrika'dan çıkıp yayılmaya başladığı dönemden itibaren Valeriepieris çemberinin temelini oluşturan Hint-Çin platosuysa dünyadaki en yaşanabilir alanlardan birini sunuyordu. İklim koşulları, geniş düzlükleri, ekin yetiştirmek için gezegendeki en kesintisiz ve verimli topraklarıyla bölgede çok sayıda insanı besleme potansiyeli barındırıyordu. Tarım tarihine baktığımızda şunu görürüz. Bir bölgede üretilen ekin tipinin nüfus yoğunluğu üzerinde büyük bir etkisi var. Örneğin pirinç gibi geniş tarlalarda üretilen ürünlerin bol olduğu yerlerde nüfus da her zaman yüksek olmuştur. Bunun birbirini besleyen iki önemli nedeni var. İlki pirinçten elde edilen kalori miktarıdır. Bir birim pirinçten elde edilen kalori bir birim tahıldan elde edilenden daha fazladır. Bu sayede pirinç yetiştirilen coğrafyalar aynı anda çok sayıda insanı doyurabildiler. İkinci nedeni ise geniş tarlalarda üretilmesi gereken ürünler için çok fazla sayıda çalışan insan olması gerekiyor. Pirinç ekimi zor bir iştir. Yerleşik ve yüksek bir iş gücüne ihtiyaç duyuyor. Aileler tarlalarda çalıştırabilmek için yapabildikleri kadar çocuk yapmak istediler. Doğacak olan çocukları besleyebilecek ürüne de zaten sahiptiler. Şu an gördüğünüz harita dünyadaki pirinç üretimi bölgelerini gösteriyor. Koyu yeşil renkli alanlar pirinç üretiminin en yoğun olduğu yerlerdir. Görüldüğü gibi Valeriepieris çemberi dünyada en çok pirinç üreten bölgedir. Valeriepieris çemberini oluşturan bölgenin tarihine baktığımızda da burayı tehdit eden en büyük olayın 1200 ile 1300 yılları arasında yaşanan Moğol saldırıları olduğunu görüyoruz. Bu saldırılar sonrası nüfusun neredeyse yarısı yok oldu. Bölge ülkelerinin güçlü ordulara sahip olmaları gerektiği ortaya çıktı. O dönem için orduların gücünü ne kadar çok askere sahip oldukları belirliyordu. Sayıca üstün olan orduların savaş sahasında başarılı olma ihtimalleri daha yüksekti. Bölge ülkeleri kalabalık orduları besleyecek kaynaklara sahipti. Bu nedenle daha çok sayıda erkek yetiştirmek ve onları savaşçı yapmak istediler. Kalabalık ordular onları yalnızca Moğol saldırılarından korumadı. Daha sonrasında istikrarlı olarak varlıklarını sürdürmelerine de katkı sağladı.
Valeriepieris Çemberi dünyadaki diğer yerlerden tarih boyunca kalabalık oldu. Ama son 300 yıla kadar diğerleriyle arasında bu kadar büyük fark yoktu. Sanayi devrimi sonrası Avrupa nüfusu 4 kata kadar hızlı bir artış gösterdi ve bu bölgeyle arasındaki farkı neredeyse kapatacaktı. Ancak sanayi devriminin başta Çin olmak üzere çevredeki ülkelere ulaşması sonrasında bölgedeki nüfus hiç görülmemiş şekilde arttı. Başta da belirttiğim gibi Washington Üniversitesi'nin araştırmasına göre 2030 yılından sonra dünya nüfusunun azalması bekleniyor. Bundan Valeriepieris çemberinin bulunduğu bölgede etkilenecek. Zaten bir süredir dünyanın en kalabalık nüfusunu oluşturan Çin, nüfusu kontrol altına alabilmek için devlet politikaları geliştiriyor. Bunların en bilineni 1979'da yürürlüğe konulan ve yaklaşık 40 yıl boyunca uygulanan tek çocuk politikasıdır. Çin hükümetine göre bu politikayla 400 milyon doğum önlenmiştir. 2019'da çiftlere iki çocuk yapma izni verilmesine rağmen tek çocuk politikası zaman içinde bir norm haline geldi ve serbest olmasına rağmen aileler ikinci çocuğu yapmak istemiyor. Nüfus politikasında tekrar değişikliğe gidip 2021'de 3 çocuğa izin veren Çin, çiftlerin bu sayıda çocuğa sahip olması için teşvik ve özendirme kampanyaları geliştiriyor. Dünyada yeni bir valeriepieris çemberi olmaya aday en yakın yerse başta Nijerya olmak üzere Kamerun, Gana, Fil Dişi Sahili, Gabon gibi ülkelerin bulunduğu Afrika'daki Gine Körfezi bölgesidir. Bölgenin en kalabalık ülkesi Nijerya'nın nüfusu son 20 yılda yaklaşık 100 milyon arttı. Birleşmiş Milletler tahminlerine göre ülkenin nüfusunun 2100 yılında 700 milyonu aşması bekleniyor. Çevresindeki diğer ülkelerde Nijerya ile benzer nüfus artış oranlarına sahipler. Bölgenin önündeki engelse istikrarın sağlanamamış olması. Tekrar valeriepieris çemberine dönersek, bugün çemberin içindeki ülkelerin çoğu gelişmekte olan ülkeler statüsündedir. Yüksek miktarda üretim gücüne sahipler ve bu da bölgede ciddi miktarda sermaye birikmesine neden oluyor. Gün geçtikçe düzelen yaşam kalitesi, artan eğitim sayesinde 21. yüzyıl ekonomisinin temelini oluşturmaları düşünülüyor. Tüm önemli sektörlerin geleceğini belirleme kapasitesine sahipler. Dünyanın merkezinin neresi olduğu her zaman tartışma konusudur. Myanmar'ın küçük bir kasabası olan Monk Kent bugün için dünyanın yarısından fazlasının merkezidir ve gelecekte de herkesin merkezi olmaya aday.